Hepinize selam kedi severler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere İran kedisinin fiziksel özelliklerinden ve karakteristik özelliklerinden bahsedeceğim. Hemen videoya geçelim. Tatlı ve yumuşak bir yüz ifadesine sahip İran kedileri, diğer ismi Fars kedisi olarak bilinen cinsler, yuvarlak kafa yapıları, bükük dudakları ve yoğun kürk yapısı ile pek çok kedi severin ilgisini çektiği cinslerden biridir. Kemik yapısı güçlü ve dengeli bir kedi türüdür. İran kedilerinin büyük yuvarlak bir kafası ve yuvarlak gözleri vardır. Nispeten kalın ve yoğun tüyleri onlara sanki kiloluymuş gibi bir izlenim verir. Evin içerisinde oradan oraya koşuştursun, dilediğince özgür bir şekilde dolaşsın, hoplasın, zıplasın, nereye gidersem gideyim benimle birlikte gelsin diyorsanız, o halde İran kedisi sizin için pek de uygun bir cins değildir. İran kedileri tatlılıklarının yanında olabildiğince sakin birer cinstirler. Mükemmel bir arkadaştırlar ancak ev içerisinde öyle sizi her saniye takip edip ayağınıza bağ olmazlar. Ancak oyun vakti geldiğinde sahibiyle oyunlar oynamayı çok severler. İran kedileri zekidirler. Yalnızca bazı ırklar kadar çok fazla meraklı değillerdir. İran kedileri kendilerini tam anlamıyla yaşadığı ortama ve sahiplerine adamış bir kişiliğe sahiptir. Ancak bu sadakati göstermek için öncesinde sahibinin yeteri kadar ilgi ve şefkat göstermesi gerekir. Sahiplerinin güven ve sevgisini kazanan İran kedileri iyi bir arkadaş, iyi bir yoldaş olacaktır. İran kedileri okşanmayı çok ama çok severler. Kucağa alınmaktan hoşlanan İran kedileri bu bakımdan sevilebilen, tüyleriyle oynanan ve bundan daha fazla hoşlanan bir kedi türüdür. Tabi bu kediden kediye değişmektedir. Bir güzel haber de İran kedilerinin dikkatinizi çekmek için sizi rahatsız etmeyecek olmalarıdır. Fakat ilgisiz kalan bir İran kedisi de yeterli ilgiyi görmemesinden dolayı evin bir köşesine çekilip sakin bir mizaca bürüneceğini hatırlatmak isterim. İran kedisi tarihi. Pars kedisi olarak da bilinen ilk İran kedisinin tam olarak ne zaman ve nerede ortaya çıktığı kimse tarafından bilinmiyor. Ancak 1600'lü yıllarda bugünün İran coğrafyasından Avrupa'ya getirildiği bazı kayıtlara geçmektedir. 400 yılı aşkın uzun bir geçmiş İran kedilerinin günümüzde var olan en eski kedi ırklarından biri yapmaktadır. Dünyanın pek çok ülkesindeki profesyonel kedi yetiştiricilerinin çoğu İran kedilerinin İran'dan ve Türkiye'den geldiği konusunda hemfikirdirler. Ne yazık ki kayda değer bir bilgiye sahip değillerdir. İran kedisi fiziksel nitelikler. Vücut. Sağlıklı bir İran kedisi genellikle 3 ila 5 kilogram arasında orta ile büyük boyda bir vücuda sahiptir.
Kalın kemikleri omuzlarını belirgin kılar. Sırtları düz değildir ve kalçalarına doğru hafif yukarı yönlü bir eğim görülür. Göğüs kısmı geniştir. Bacakları kalın ve kısadır. Gözleri yuvarlak ve geniş burunlarına kısa kafa yapıları ise nispeten büyüktür. Kafa. Kafa yapıları diğer soy ağacındaki kedilere kıyasla belirgin bir şekilde büyüktür. Geniş bir ağızları vardır. Çeneleri iyi gelişmiştir. Hafif çıkıntılı olan burunları kısadır. Kulaklar büyük kafalarına oranla kulakları biraz küçük kalır. Nispeten ise orta boy kulaklar tabanda geniş uçlara doğru hafif sivridir. Cepheden bakıldığında hafif dışa doğru bir eğim görülür. Gözler. Orta boy ve yuvarlak bir göz yapısına sahiptirler. Göz renkleri kürk renklerine göre değişiklik gösterir. Çoğunlukla altın, kahverengi ve üzüm yeşilidir. Bacaklar ve ayaklar. Bacaklar kısa ve kalın, arka bacaklar ise öne göre biraz daha uzundur. Bacak kasları yoğundur. Patiler nispeten büyük ve yuvarlaktır. Kuyruk. Kuyrukları tabanda minimum 5 santim genişliğindedir. Vücuduna oranla kısa orta uzunlukta tüy yoğunlukta fazladır. Tüy. İran kedileri diğer kedi ırklarına kıyasla en tüylü kedi cinslerinden biridir. Uzun ve kalın tüyleri vardır ve bu nedenle neredeyse günlük tüy bakımına ihtiyaç duyarlar. Yarı yoğunlukta olan tüyleri kolayca taranır ve tüm mevsim koşullarına dayanıklıdır. Renk ve desenleri değişiklik gösterir. Renk olarak da İran kedileri beyaz, krem, siyah, mavi, çikolata, leylak, gümüş, altın, kaplumbağa kabuğu, mavi krem, patiska ve mühür renklerinde görülebilir. Renk ve desenlerinin yoğunluğu onun düzenli beslenme egzersizlerine bağlıdır. Desen renkleri ise düz renk, gölgeli veya noktalı olabilmektedir. Açıkçası yani <laughs> kısaca kedimiz çok renkli bir kedidir. Biraz da sizlere İran kedisinin bakımından bahsedeyim. Diğer tüm kedi ırklarında olduğu gibi İran kedileri de düzenli bir besin programına ihtiyaç duyar. Düzenli ve kaliteli mamalar ile beslenen İran kedileri hem dış görünüşleri itibariyle safkan özelliklerini sergiler hem de uzun yıllar herhangi bir sağlık sorunu karşı karşıya kalmadan yaşamlarını sürdürebilirler. 6 aylıktan olgunluğa kadar günde 2 kez beslenilmesi uygundur. İran kedilerinde de obezite karşı beslenme programının bir düzen halinde ilerlenmesi gerekir. İran kedilerinin düz yüzü ve kısa çeneleri kuru mama yemelerini ve yeterince su içmelerini zorlaştırabilir. Bu nedenle onlar için bir mama kabı seçilirken geniş, sığ ve alçak kenarlı bir tabak tercih edilmelidir. Ayrıca yavru İran kedilerinin çiğneme sorunları göz önünde bulundurularak yemesi kolay Proplan, Purina ve Royal Canin gibi markaların yavru kedi mamaları tercih edilebilir. Tabii ki veteriner kontrolünde de ilerlersek daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, benim İran kedileri hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom yardımcı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil butonuna basarak yeni videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımda kedilere ait birçok video bulabilirsiniz. Birkaç kedi ırkı daha anlattım. Onları da hemen kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca anlatmamı istediğiniz kedi ırklarını da aşağı yoruma yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.